Gözümüz eski sportif güçlü kadın erkek yarışmacılar ararken fenomen de olmuş bu sene. Kadroya bak ne zaman her şeyin çivisi çıkıyor. <clears throat> E tabi tam bu şu an insanların tepki vereceği ee, anladığım kadarıyla yarışmacı grubu. Fenomenlerden dolayı böyle söylüyorlar değil mi? Bir dakika, ünlüler, gönüllüler, influencerlar nasıl oluyor amına koyayım? Üç grup mu var bu sefer? Aa, üç takım varmış. Tamam. Dur bakayım, gönüllülere bak.
Doğadaki ilk kanun: ya
<laughs> Ne oluyor oğlum? Amına koyayım, böyle bir şey olamaz ya.
av olursun ya avcı. Ben avcı. Survivor iki bin yirmi üçe avlanmaya geliyorum.
Lan açlıktan gebereceğiniz bir hafta sonra böyle sümüklü böcek yerken orada öğreneceksiniz ne avlanması ya.
Başarı. O Alisson ben.
Ya Valiso ne işin var burada ya? En son yumurta çırpıyordun amına koyayım. Ne oldu da bir an memleketten U dönüş yapıp Survivor'a mı girdin ya?
Yeni gelmedin, geri geldin.
Ya bırak Allah seversen ya. Allah Allah. Geri gelmedi, geri gelmedik, geri geldik. Ulan Türkçeyi daha üç tane kelime biliyorsun zaten, onu da öğretmişler.
Burada olmak için çok emek verdim.
<laughs>
Survivor bomba gibi olacak. Çünkü ben geliyorum.
Geliyorsun da ne, hiçbir şey anlamayacaksın orada. Millet sana orada yüzünü küfredecek. Ne dedin ne dedin diyeceksin. Sadece merak ettiğim Acun'un nasıl bir giriş yapacağı. <laughs> Suyun altından girer o. İşte bizim kadro burada bak. Bunların var ya alayı Survivor'ın içinden geçecek. Da, yani tanımıyorum kendisini tabii ama şeyde tanışmıştık. Bir ödül töreninde tanışmıştık. Buse'yi tanımıyorum. Bu kadrolar varsa ya kulağıma da gelmiş olabilir önceden. Yüksek ihtimal parkur olayları biraz yumuşayacak gibi. He? Abi sen niye gitmedin? Ya kardeşim yani anladın mı? Rakiplere baktım. Yok olmaz. Parkur hiç mi yok? Yani kalkıyor mu? Parkur diye bir şey yok mu? Ha, daha çok akıl oyunları falan. Bulmacalar. Zeka oyunları. Daha okey. Ya bilmiyorum abi, Survivor'da ben o şeyi çok seviyorum mesela. O koşturmaca insanların, ya izlemiyorum bayağıdır ama böyle küçük küçük baktığım zaman o gelişimler, o açılmalar, bedenin açılması. Başta sinek olan sonradan oradaki tüm şartlara alışıp dizinin bacağını koptuktan sonra mücadelesi falan daha bir Survivor anlatıyor. Çünkü ben Survivor'ın ilk izleyicilerindenim. Yani ilk çıktığı zamanlar çok daha farklı.